on sekiz Eylül Perşembe gününden herkese günaydınlar, güzel sabahlar. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün de kent ve Türkiye gündemine ilişkin birçok sıcak gelişmeyi sizlere aktaracağız. İzmir'in yerel gazetelerinin manşetlerine yer verdiğimiz önemli haber başlıklarını ele aldığımız Birinci Sayfa programı başlıyor. Öncelikle gazetemiz İlkses'in manşetindeyiz. Cadde dört metre, herkes tehlikede denilmiş. Berkay Erden'in özel haberinin detaylarına bakalım. Konak ilçesine bağlı Barbaros Mahallesi'nden geçen Halil Rıfat Paşa Caddesi'nin dar yapısıyla bölgenin yükünü kaldıramadığını belirten Barbaros Mahallesi muhtarı Gülenay Suna, caddede kapalı bir durağın bile bulunmadığını söyledi. Detaylar sayfa ikide. Efendim, günün ilk görüntüsü İstanbul'dan geliyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Adana'dan Silivri'ye yürüyüş gerçekleştiren partisinin gençlik kolları üyeleriyle bir araya geldi. İzliyoruz.
Değerli arkadaşlar, Silivri'deyiz. Dünya siyaset tarihine geçecek bir yürüyüşün son adımlarına hep birlikte eşlik ettik. Onları burada karşıladık. Gençlik kollarından dokuz arkadaşımız kendi seçmiş oldukları belediye başkanlarına sahip çıkmak için, Adana'nın iradesine sahip çıkmak için, dünya siyasi tarihinin, dünya tarihinin en büyük protesto yürüyüşünü gerçekleştirdiler ve biraz önce burada bu yürüyüş sonlandı. Zeydan Başkan'ın yedi kardeşi burada. Adana İl Başkanımız burada. Kadın kolları, gençlik kollarıyla. Adana'nın ilçe örgütleri burada. Onlar buraya, Silivri'ye ağlamaya, sızlamaya değil, tarihe geçmeye geldiler. Ne Zeydan Karalar'ın bileği bükülebilir, ne Kadir Aydar'ın, ne Oya Tekin'in. Ama herkes şunu bilsin ki Adanalılar kendilerine iyilik yapanı hiç unutmazlar ama kötülük yapanı da affetmezler. Ve Türkiye'nin demokrasi tarihinde yerini alacak. Bugün buradaki Adana'dan bu yürüyüş sonlandı. Elimdeki açıklama Örneğin
Ege Telgraf gazetesinin manşetindeyiz. Çöplükte çatlak denilmiş. AK Parti İzmir Milletvekili İnan'ın döküme kapatılan Harmandalı'da yeni bir sahanın çöpe açıldığını açıklamasına Cumhur İttifakı ortağından tepki geldi. Efendim bu konuya ilişkin detaylara sayfa beşte erişebilirsiniz. Şimdi hazır çöpten, çöplükten konu açılmışken özellikle Buca ilçesinde ciddi bir çöp sorunu yaşandığını dün de sizlere aktarmıştık. İşçilerin eylemi dolayısıyla sokaklardaki, konteynerlardaki çöpler ne yazık ki toplanmıyordu. Ve bu meseleye ilişkin bir V T R'miz olacak. Buca Belediyesi'nde işçiler ve DİSK Genel İş İzmir Altınoğlu Şube üyeleri üç aydır ödenmeyen maaş ve geriye dönük toplu sözleşme farkları nedeniyle dokuz Eylül akşamı başladıkları iş bırakma eylemine son verirken belediye ekipleri de iş başı yaptı. Evet, bu müjdeyi de sizlere buradan vermiş olalım, izleyelim.
İzmir'in Buca Belediyesi'ndeki işçiler eylemlerini sona erdirdi. Anlaşmaya varıldı. Bu anlaşmanın ardından Buca ilçesindeki tüm çöpler toplanmaya başlandı.
Evet, çok şükür diyelim. Yeni Bakış gazetesindeyiz. Hayaller marka, gerçekler kilit. Uzun yıllar başta gelinlik ve abiye olmak üzere giyimde marka olma hayali kuran İzmirli tekstil ve konfeksiyon firmaları maliyetlerle başa çıkamayınca işletmelerini kapatıp yurt dışına kaçıyor. Filiz Erol'un özel haberinin detaylarına sayfa beşte erişebilirsiniz. Şanlıurfa'dayız efendim. Emniyet Müdürlüğü polis olma hayali kuran küçük çocuğun hikayesinin anlatıldığı bir kısa film hazırladı. İzleyelim.
Sen büyüyünce ne olacaksın? Hmm, bilmem ki, belki astronot olurum. Peki sen büyüyünce ne olacaksın? Ben Yunus polisi olacağım büyüyünce. Ama senin motorun yok ki.
dokuz Eylül gazetesinin manşetine bakalım. İnci Ongun'un özel haberi karşımızda. Yaban hayata son kurşun. Orman yangınları kabusunu şiddetli şekilde yaşayan İzmir'de tahribatın yaraları sarılmaya çalışılırken yanan alanlarda av izni verilmesi tepkilere neden oldu. Detaylar sayfa sekizde efendim. Bayburt'tayız. Özel öğrenciler lise öğrencileri tarafından okul bahçesine ekilen sebzelerin hasadını yaptı. İzliyoruz.
Dört yıl önce faaliyete geçirdiğimiz yiyecek içecek hizmetleri alanında bugün seramızda özel eğitimli öğrencilerimizi ağırlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Özel eğitimli öğrencilerimizi her yıl düzenlemiş olduğumuz bu etkinlikte birlikte olmanın gururunu yaşıyoruz. İnşallah gelecek yıl yine özel eğitimli öğrencilerimizle aynı günde böyle bir etkinliğe devam ettireceğiz.
Bayburt Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak bu seneki hasat şenliğimize özel eğitim öğrencilerimizi davet ettik. Hep birlikte hasatımızı gerçekleştirdik. Bu yıl aldığımız ikinci ürün bu. Baharda ilk önce ıspanak ekmiştik. Ispanak hasadından sonra da şimdi domates, biber ektik. Öğrencilerimizle birlikte ürünlerimizi bugün topladık.
Burada her yıl olduğu gibi Bayburt Lisesi'ne gelip çocuklarımızla beraber üretil- üretilen hasatı toplamaya geldik. Bizi ağırladıkları için teşekkür ederim.
Çocuklar burada ürünleri hem dokunaraktan hem onları tanıyaraktan beraber güzel bir şekilde vakit geçirdiler. Burada hem domatesi hem üretilen biberi, patlıcanı birebir yaşayarak öğrenmeleri çok faydalı oldu.
Ticaret Gazetesi'ne geçelim. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden karaburunlu çiftçilere destek. İzmir Büyükşehir Belediyesi özellikle turunçgillerde görülen Akdeniz meyve sineğine karşı karaburunlu üreticilere bin beş yüz yakalama tuzağı ve feromon dağıttı. İlçenin altı mahallesinde yüz elli yedi üreticiye sağlanan destekle iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş yılları arasında toplam beş bin iki yüz doksan tuzak ve feromon dağıtılmış oldu. Hem ürün kalitesini arttıran hem de üreticiye ekonomik katkı sağlayan proje çiftçilerden de olumlu bir dönüş aldı. Detaylar Ticaret Gazetesi'nin resmi internet sitesinde. Efendim Ankara'dayız. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın, Zeytin Maden Yasası olarak bilinen yedi bin beş yüz elli dört sayılı bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanunun yürürlülüğünün durdurulması ve iptali istemiyle Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Görüntümüz sizlerle.
Bir gün Anayasa Mahkemesi'nin önünde yine bugün toplanmış bulunuyoruz. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde zeytinlik alanlarımıza, meralarımıza, ormanlarımıza, tarım alanlarımıza, aslında tüm ekosistemimize büyük bir saldırı niteliğindeki bir yasayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki tüm gayretlerimize rağmen geçirdiler. Şunu ifade etmek isterim ki sıklıkla yoklama isteyerek birçok yasayı engelleyebildik ama bu yasa için gece üçte dahi yoklama istesek A K P'nin bütün milletvekilleri adeta mecliste asker olmuş el kaldırmak için bekliyorlardı. Bu sermayenin, üzülerek söylüyorum ki, Cumhur İttifakı'na ne ölçüde egemen olduğunun en açık göstergesi niteliğindedir. Acele kamulaştırma özelliğini her alana yaydılar. Çevresel etki değerlendirmeyi bir ön koşul olmaktan çıkarttılar, esnettiler ve artık birçok alanda ÇED alınmadan madencilik yapılabilecek, yenilenebilir enerji tesisleri kurulabilecek. Bu yasanın uygulanması Türkiye'nin zaten mahvedilen ekosisteminin geri dönüşsüz olarak elden çıkması anlamına geliyor. Bu bağlamda biz Anayasa Mahkemesi'ne buradan seslenmek istiyoruz. on küsür yıldır yürütmeyi durdurma kararı vermediniz.
Burada telafisi imkansız zararların doğması ve hukuka açık aykırılık ilkeleri birlikte gerçekleşiyor. İşte dün zeytin ağaçlarımıza kıyan ve bunu da bilimsel mütalaa adı altında meşrulaştırmaya çalışanların o ellerini kırmamız ve orayı durdurmamız lazım. Bu nedenle Anayasa Mahkemesi'ne iki önemli görev düşüyor. Lütfen öncelikle ve derhal yürütmeyi durdurma kararı veriniz ve arkasından da gecikmeksizin iptal kararını veriniz. Bu memleket hepimizin, toprağımıza, suyumuza, meramıza, ormanımıza, zeytinimize sahip çıkmaya devam edeceğiz.
Yeni Gün Gazetesi'nin manşetindeyiz. Karagöl'e gün aşırı res inadı. Nurcan Etik'in özel haberindeyiz. Karagöl sınırında planlanan on altı Eylül'de bakanlık tarafından mevzuata uygun olmadığı gerekçesiyle ÇED süreci sonlandırılan R E S projesi için on yedi Eylül'de bir kez daha başvuru yapıldı. Uzmanlar ÇED'e uygun proje değil, projeye uygun ÇED eleştirisinde bulundu. Detaylar sayfa on birde efendim. İstanbul'dayız. Türkiye Gençlik ve Eğitime Hizmet Vakfı, Anadolu Ajansı'nın global iletişim ortağı olduğu Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı öncülüğünde düzenlenen Teknofest'te kurduğu standında öğrencilerin geliştirdiği kodlama projelerini ziyaretçilerle paylaşıyor, izliyoruz.
Yerli ve milli olmanın yanında aslında aynı zamanda insani ve adil teknoloji hamlesi olarak da adlandırıyorum ben Teknofest'i. Gençler için çok güzel bir kaynak ee, ve biz de TÜRGEV olarak bu kaynağın, bu hamlenin bir parçası olmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Biz maziden atiye bir bakışın temsilcileriyiz. O yüzden geçmişle olan bağlarımız çok önemli, sanatla alakalı bağlarımız çok önemli. Bu noktada Usturlap, Dijital Usturlap deneyimimiz çok güzel bir açılım sağlıyor ve G I F öğrencilerimizin yaptığı sanatsal çalışmaları sergilediğimiz bir sanal dijital sergimiz var. V R gözlüğüyle deneyimlenmesi mümkün. Ve tabii ki hiçbir zaman unutmamamız gereken, her zaman gündemde tutmamız gereken, özellikle de şu son günlerde Filistin davası, İsrail'in soykırımı. Konuya asla gündemde tutmadan, üzerinde konuşmadan geçmememiz gerekiyor. Biz de fuarımızda Filistin'le alakalı bir yapay proje, yapay zeka projesi gerçekleştirdik. Ve bu yapay zeka projesini gençlerimiz interaktif olarak deneyimleyebilecek. Teknolojiyi biz bir konfor merkezi olarak görüyoruz. Bizim dünyamızda her şeyi kolaylaştıran bir merkez, bir yapı olarak görüyoruz. Aslında bunun dışında sanatsal anlamda, insani anlamda, sosyal sorumluluk anlamında ve çevreye duyarlılık anlamında muhakkak ki bizim daha hassas olmamız lazım. Teknolojiyi bu bağlamda ele almamız gerekiyor. Bu noktada teknoloji ve dijitalleşme ve çevreyi bir araya getiren Projelerimiz olacak ve tabii ki bununla bağlantılı olarak sürdürülebilirlik konuları bizim için çok önemli ve ayrıca pek çok Ar Ge çalışması da yapacağız inşallah.
Efendim dokuzda dokuz isimli yerel gazete şimdi ekrana yansıtıldı. Bir sağlık haberini sizlere aktaracağız. Sonbahar uykusuzluk sorunu yaratabilir. Vücudun soğuk mevsimlere adapte olabilmek için serotonin hormonunu az, az salgılamaya başladığını söyleyen psikolog Selver Yazıcı, vücudumuz melatonin hormonu salgılamaya başlar, bu da uykusuzluk problemlerine neden olabilir dedi. Detaylar sayfa ikide. İstanbul'dayız efendim. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk ve terör soruşturmalarının ardından partisince başlatılan mitingler kapsamında Bahçeli Evler'de katılımcılara hitap etti. İzliyoruz.
Güya Aziz İhsan Aktaş'ın ortağı on iki yıl önce Zeydan Karalar'dan ödeme almış. Onun için Zeydan Karalar içeride yatıyor ama Bahçeli Evler'in belediye başkanı daha geçen sene iki parça halinde önce kamyonları sonra şoförleri için ihale yapmış. Hakan Efendi'ye dönüp de soran yok. Yazıklar olsun böyle ikiyüzlülüğü. Sosyalist Enternasyonel'in ikinci başkanı olarak yetmiş yedi ülkedeki seksen dokuz partiden imza almışım. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de iktidara gelip de Avrupa Birliği'ne tam üyelik yürüyüşünü başlatınca biz bunu destekleyeceğiz ve en büyük destekçisi olacağız diyor. Ben size şunun sözünü veriyorum. İktidara geleceğiz. Gençler, size söz olsun. Yasaksız Türkiye, vizesiz Avrupa olacak. Bir toplantı yaptılar. Toplantıda sadece ve sadece İsrail'i kınıyoruz diye bir ifade, yirmi beş maddelik bildiride Doha'dan etkili bir sonuç çıkmadı. on dokuz Mart darbesinin üstünden tam yüz seksen iki gün geçti. yüz seksen iki gün sonra buradayız. yüz seksen iki günde suç var mı? Delil var mı? İddianame, yargılama, ne var? Yargısız infaz var.
Efendim İz Gazete'ye geçelim. İzmir Barosu'ndan Ö S Y M'ye tepki. İzmir Barosu Nisan ayında yapılan hukuk mesleklerine giriş sınavında otuzuncu soruyu iptal eden Ö S Y M'ye tepki gösterdi. Baro Nisan ayında yapılan sınavın değerlendirmesinin Eylül ayında sonuçlanmasının kabul edilmeyeceğini belirtti. Soruyu doğru yapan ve yetmiş puan alarak barajı geçen adayın bu karardan sonra başarısız sayıldığını vurguladı. Detaylar sayfa ikide efendim. İz Gazete'den bir başka önemli haberi daha sizlere aktarmak istiyorum. Şehir plancıları İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni uyardı denilmiş, detaylardayız. TMMOB Şehir Plancıları Odası İzmir Şubesi, kamu mülkiyetindeki taşınmazların satışını kolaylaştırmak amacıyla özel ibaresi eklenerek hazırlanan planlara tepki gösterdi. Açıklamada uygulama sürerse yerel yönetimler kamusal hizmetleri sunamaz hale gelir denildi. Detaylar sayfa ikide efendim. Günün son görüntüsü için sizleri Artvin'e götürüyoruz. Kemalpaşa ilçesinde yaşayan Hızır Abay'ın yaklaşık otuz yıldır çalıştığı restoranın yanında, yanındaki alanda balık ve ekmek parçalarıyla beslediği martılarla, martılarla olan ilişkisi görenleri şaşırtıyor. İzliyoruz.
Hadi gelin beyler. Ben yüzde doksanını kendim temizliyorum balığı. Kendim temizlediğim için de kafaları, atık şeyleri, şeylere, kuşlara, balıklara veriyorum. O konuda bizde bir bağ alıştı, şeyler, martinler bana alıştı, bir bağ kurduk. Ve her zaman benim sesimi tanıp bana geliyorlar. Yaklaşık otuz yıldır bunlarla işte kuşlarla şey yapıyorum. Sağ olsunlar onlar beni sesten tanıdıkları için devamlı yeme geliyorlar. Koku yapıyor. Koku yaptığımda çöp tenekesi yakın olduğu için restoranda çöpe atmıyoruz. Koku yapan şeyleri şeyle martinlere veriyoruz. Burada, burada çalışıyorum. Burada çalıştığım için yani balık kapılarını çöpe atmıyorum. Şeye veriyorum. Hayvanlara veriyorum. Martinlere veriyorum.
Ee, Hızır ustamız var bizim burada, balık ustamız. Bu balıkları temizliyor ve kafalarını martılara veriyor. Ve ayrı bir bağ kurmuş onlarla. Hatta ben gidiyorum, bana gelmiyorlar. Balık beslemeye, balıkla beslemeye çalışıyorum, gelmiyorlar. Ama Hızır dayıya daha uzaktan sesini duydukları gibi yanaşıyorlar ve yiyorlar. Yanında yemek yiyorlar. Bazen eline bile konduğu oluyor. Yani bu bağı anla, anlayamadık biz de.
Kıymetli izleyicilerimiz, bugünlük de yayınımızın sonuna geldik. Yarın yeniden görüşmek dileğiyle sağlıcakla, haberle ve umutla kalın.